Vefat eden Civan Canova için tören düzenleniyor. Nursel Köse ve Nesrin Cavadzade gözyaşlarına boğuldu. Çiçek Taksi, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Paramparça, Karadayı, Atiye ve son olarak Üç Kuruş dizisinde rol alan Türk sinemasının usta oyuncusu Civan Canova, 2 gün önce tedavi gördüğü hastanede vefat etti. 67 yaşında hayata gözlerini yuman usta oyuncu bugün son yolculuğuna uğurlanıyor. Civan Canova için İstanbul Devlet Tiyatrosu Mecidiyeköy Büyük Sahne'de cenaze töreni düzenlendi. Törene Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, İl Kültür ve Turizm Müdürü Coşkun Yılmaz, İstanbul Devlet Tiyatrosu Müdürü Kubilay Karslıoğlu, Civan Canova'nın sevenleri ve yakınları katıldı. Canova'nın naaşı saat 11'de sahneye getirildi. Ailesinin tabutunun yanına koydurduğu "Kalbin kalbimizde, elin elimizde, daima ve sonsuza kadar" yazılı çelenk ise görenleri duygulandırdı. Sayısız film ve dizide rol alan Civan Canova'nın son dizisi Üç Kuruş'un oyuncu kadrosu da törende hazır bulundu. Oldukça üzgün olduğu görülen ve gözyaşlarına hakim olamayan Nesrin Cavadzade törene beyaz çiçeklerle katıldı.